Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonu ve sinyali vermiş olduğumuz pozisyonu orada sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, Bitcoin yukarı yönlü hareketleri devam ettirerek haftalık time frame'de Kaufman Moving Average indikatörün üzerinde haftayı kapattı. Çok güzel bir sinyal aldık arkadaşlar. Yani normalde bugüne kadar Kaufman Moving Average indikatörün üzerinde, yani KAMA indikatörün üzerinde, kısaltılmış olarak öyle söyleyeceğim. Haftalık time frame'de üstünde kapattığımız sürece arkadaşlar ve altında kapattığımız sürece aslında çok olumlu bir sinyal olduğunu düşünüyorum. 2020 yılından beri bu şekilde sinyaller devam ediyor ve gerçekten %90 olasılığında başarılılık sağlıyor arkadaşlar. Lütfen buna dikkat ediniz. Şimdi hemen Bitcoin cephesine bir geçelim. Daha sonra arkadaşlar yaşamış olduğumuz, yakalamış olduğumuz formasyonları sizlerle paylaşacağız. İlk önce arkadaşlar haftalık time frame'de Kaufman Moving Average'in, yani beyaz çizginin, hatta burada size daha önceden de söylemiştim, kırmızıyla işaretlemiştim arkadaşlar. Üzerinde haftayı kapattık. Bu olumlu bir gelişme, olumlu bir haber ve ya dedim arkadaşlar iki tane seçeneğimiz var. Ufak bir test yaparak yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir veya arkadaşlar bir sonraki mumda yeşille yukarı yönlü devam edebilir. 100.000 dolarlara kadar devam edebiliriz diye söylemiştim arkadaşlar. Şimdi tabii ki bakalım likidasyon haritasına. Likidasyon haritasında da açıkçası 92.700 seviyesinde patlatmış olduğu tüm likit seviyelerin altında çok fazla da likit seviyesi yok. Yukarıda sarı çizgiler çok fazla, yani 96, 97, 98 bin dolar seviyeleri gerçekten çok yüksek seviyede likidasyon barındırıyor. Dolayısıyla buraları sarı bölge olduğu için arkadaşlar, yani Bitcoin'in yukarı yönlü hareketlerin gitmesini bekliyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dolayısıyla Bitcoin 100 bin dolara gene tekrar galiba temas edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü buradaki beyaz çizgi kama indikatörü benim olmazsa olmazım, 2020 yılından beri takip ettiğim bir indikatör ve dolayısıyla arkadaşlar bunun altında kapandığı zaman düşüş, üstünde kapandığı zaman da yükseliş geliyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Ve hacimli bir kırılım geldiği için, hacimli bir yükseliş geldiği için arkadaşlar yükselişin devam edebileceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Normalde ben burada birçok coin'de çalışmaları tabii ki yapıyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Instagram bölümüne geldiğim zaman arşiv bölümünde arkadaşlar görüyorsunuz sizlerle 28 Nisan, yani dün gece bunları paylaştım. Oba formasyonları arkadaşlar, yükselen kama formasyonları, üçlü tepe formasyonu, dörtlü tepe formasyonları, oba formasyonları, tekrar oba formasyonu, gene oba formasyonu, gene oba formasyonu.
İkili tepe formasyonları, birçok yerde düşüş, kırılım, mum formasyonları sizlerle bunu paylaştım. Şimdi arkadaşlar şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Normalde bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum. GRT'den veya Gala'dan da olabilir, hiç fark etmez. Şöyle Trendflex'i bir kapatalım. Normalde 1 saatlik time frame'de, normal 4 saatlik time frame'de burada OBA formasyonu görmeniz biraz zor bir ihtimal. Yani grafiğe gözünüz aşikar olması lazım. Bunu görmeniz lazım. Ama siz 15 dakikalık time frame'lere düştüğünüz zaman alt dilimlerde burada OBA formasyonu net bir şekilde kendini gösteriyor. Şimdi tabii ki burada bizim aslında beklentimiz şu şekilde. Yükseliş devam etmiş. Evet, yükselen bir trendimiz var. Yeşil bölge, yeşil çizgi bizim yükselen trend çizgimiz. Bizim beklentimiz düzeltmelerden para kazanabilmemiz. Yani bu hani düşüş bekliyorum demem trendin bozulacağı anlamına geliyor demek değildir arkadaşlar. Normalde bir OBA formasyonu var. Sol omuz, baş, sağ omuz çok güzel bir şekilde. Boyun çizgisi ve kırılımı ile birlikte zaten hedef şu şekilde oluyor. Hemen alayım. Aynen bak, kırılımıyla birlikte hedefi 0.094 bölgesi olarak belirtmiş. Formasyon gereği hedef bu şekilde tahmin ediliyor. Ama ben de diyorum ki yani düşen büyük ihtimalle yükselen trende temasını gerçekleştirebilir. Merdiven misali. Bunu her zaman görüyoruz, her zaman yaşıyoruz. Mesela burada olduğu gibi birinci temas, ikinci temas ve üçüncü temas diye düşünüyorum. Bazen çok az böyle temas etmeye çok az kalıyor ve tekrar geri toparlanıyor arkadaşlar. Yani bu demek değildir ki şunu söyleyeyim, yani trendin bozulduğu anlamına gelmek değildir o. Alt zaman dilimlerinde ufak bir kaçamaklar, ufak scalp işlemleri yakalamamız için bunlar bir fırsat arkadaşlar bize. Ben bunu paylaştığımda kaçtı arkadaşlar? 0.98'di. Nereye kadar düştü? 0.095'e kadar düştü. Yani dolayısıyla burada şöyle bir scalp işlem fırsatı veriyor bize. Örnek veriyorum, başka coinlerde de GRT'de de bunu, evet Gala'ya bakalım arkadaşlar. Gala'ya baktığımız zaman mesela aynen bakın Gala'da da ne demişim? Şimdi Gala'da normalde trend çizgisini kırmış arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, evet. Mevcut yükselen buradaki trend çizgimizi kırmış. Ama trend çizgimizi kırmış. Ben ne demişim Gala'da? Bakalım. Evet, Gala çok güzel. Hemen açalım bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Yükselen trendin sonunda OBA formasyonu kendini gösterdi ve şu an trend kırıldı. Resimdeki hedef bölgeleri aynı zamanda destek bölgesi. Yani buradan dönme ihtimali var demişim arkadaşlar. Yani oraya kadar devam edebiliriz ve oradan yukarı yönlü dönebiliriz demişim arkadaşlar. Şimdi 1 saatlik time frame'e gelelim. 1 saatlik time frame'de aynen bir OBA formasyonu ve ben paylaşımımı yaptıktan sonra 0.01694'ten 0.01589'a kadar bir düşüş gerçekleşmiş. Dolayısıyla bu düşüş arkadaşlar yani scalp işlemler için ideal. Ama burası, şunu söyleyeyim ki size, burası bizim için açıkçası bir Dönüş sinyali değil. Eğer buradaki destek bölgesi kırılmış olsaydı o zaman bu dönüş sinyali olabilirdi. Bir karakter kırılımı kendini gösterebilirdi arkadaşlar. Dolayısıyla biz buradan tam hedef bölgemizi belirttik ve bu hedef bölgesinde tepki aldı ve yukarı yönlü hareketlerine devam etti arkadaşlar. Yani o yüzden hani burada bazen söylüyorum, yanlış anlaşılıyor. Yani arkadaşlar şu demek değil, yani buradan dönüş sinyali geldi, trend dönüyor değil. Düzeltmelerden para kazanmaya çalışıyoruz. Burada da aynısı oldu mesela bakın. Ben TP1 seviyesi buraya kadar seçmiştim. Yükselen minör trendimiz, pardon majör trendimiz kırıldı. Hemen topladı Bitcoin'in yukarı yönlü hareketleriyle. Ve tabii ki birçok coin'de de hedeflere çok net bir şekilde IOTA'da mesela ulaştık. Ondan sonra MAV'da ulaştık arkadaşlar hedeflere. Yani geçen hafta gerçekten çok güzel bir haftaydı bizim için. Aynen göstereyim şöyle. Evet bakın normalde bir edim evi formasyonu var arkadaşlar ve edim evi formasyonunda görüyorsunuz hedefine kadar neredeyse artık geldi. Tabii ki aynı zamanda burada yükselen bir trendimiz var arkadaşlar. Şöyle yükselen trend, bakın yükselen trend net bir şekilde kırılmış. Aslında burada da bir oba formasyonu var. Bakın burası sol omuz, baş, sağ omuz, kırılım gelmiş, retest yapmış, aşağı doğru devam etmiş. Normalde burada arkadaşlar trendin devam edebilmesi için yeni bir yüksek tepe yapması lazım. Şöyle çekeyim. Evet, yeni bir yüksek tepe yapması lazım. Yani yüksek tepe yapabilmesi için şuradaki bölgenin üzerinde kapanış gerçekleşmesi lazım. Eğer buradaki bölgenin üzerinde kapanış gerçekleşmezse gelir, ondan sonra tekrar aşağı doğru düşebiliriz arkadaşlar. O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Şimdi bugün size güzel bir indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben yani destek ve direnç bölgelerinde kırılımları size gösterebilen güzel bir indikatör arkadaşlar. Break and Resistance arkadaşlar. Hemen onu ben sizin için açayım. Hemen görsellerde bunu açtığım zaman evet, Break and Resistance, evet, çok pardon. Arkadaşlar bu indikatörün en güzel faydaları şu şekilde: test ettiği bölgeyi ve kırdığı bölgeyi bize gösteriyor. Mesela başka bir coin'de deneyelim. Şöyle çok fazla konsolide olmuş bir coin'de deneyelim. Edu. Bakın işte Edu. İşte ben bunu anlatmaya çalışıyorum aslında size. Şunu bir kapatayım. Normalde Edu'da ben ne demiştim burada? Hemen paylaşım nerede benim? Edu, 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 Edu. Edu, evet. Bakın Edu'da paylaşımı bu şekilde yaptım. Ben aslında yorum da yazmışım ama açıkçası yorum silinmiş nedense bilmiyorum. OBA formasyonu var demişim. Kırılım gelmiş. Şuraya kadar, yani 0.12 bölgesine kadar düşebiliriz. Çünkü trend yapısı daha kırılmadı.
Hemen 1 saatlik time frame'e gelelim. Bakın 1 saatlik time frame'de 0.12'ye kadar gelmemişti. 0.1284'e kadar düşmüş, gerilemiş. Ve daha sonra Bitcoin'in yukarı yönlü hafif hareketiyle burada görüyorsunuz bir fake hareket yapmış. Aslında bir önceki göstermiş coinleri de arkadaşlar çoğu fake hareket yapmakta çok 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 popülerdir. Yani onu da söyleyeyim. Bu hareket aslında bir fake hareketin yani tam bir görselidir. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Az önce gösterdiğim coinlerde de öyle arkadaşlar. GRT'de, CLR'de birçok coin'de. Normalde burası bizim için destek bölgesidir. Yani bu bölgenin altına düşmediği sürece yukarı yönlü trendimiz devam ediyor demektir. Ama burada öyle bir şey oldu ki mesela ve birçok coin'de de aynı şey oldu. Bir OBA formasyonu kendini gösteriyor. Trend kırıldı. O hemen short pozisyonlara asıldılar tabii. Ben o yüzden diyorum arkadaşlar ufak bir scalp işlem yapma fırsatı. Şu an sizle birlikte ben de Edu'yu görüyorum. Yani ilk defa gördüm şu an açıkçası ve şaşırdım. Ya bu denli güzel bir pump hareketini açıkçası kaçırdığımız için de üzülüyorum. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar buradan aşağı yönlü hareketlerde shortçuları heyecanlandırdılar. O trend kırıldı, OBA formasyonu aşağı kadar düşer. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şuradaki bölgenin altına düşmediği sürece bu trend bozulmuş diyemeyiz. Aynen. Bu trend bozulmuş diyemeyiz. Bu trendin bozulabilmesi için bu bölgenin altına düşmesi gerekiyor. Şöyle de yapabilirdi mesela. Gelirdi buradan oyalanırdı, oyalanırdı, oyalanırdı. Tekrar yukarı yönlü çıkabilirdi. Bizim için yapı kırılımları çok önemli arkadaşlar. Yapı kırılımları kendini gösterdiği sürece arkadaşlar trend yapısı hiçbir zaman değişmez. Bakın burada da pardon özür dilerim yanlış söyledim. Yapı kırılımları gerçekleştiği sürece trend dönüşümleri gerçekleşir. Aslında burada da bir yapı kırılımı var. Ona bakarsak bir boyun çizgisinin kırılımı da bir yapı kırılımıdır arkadaşlar. Ama bir saatlik time frame'de onu öyle değerlendirmememiz gerekiyor. Normalde siz 4 saatlik time frame'e baktığınız zaman 4 saatlik time frame'de bakın daha net bir şekilde destek bölgesinin kırılmadığını görebiliyoruz. Yani dediğim gibi arkadaşlar bunlara lütfen dikkat edin. Zeç'e bakalım. Aynen bakın normalde Zeç'te de bir çalışmamız vardı. Sizlerle de bunu paylaşmıştık. Çok güzel bir fincan oluşumu oluştu. Daha sonra burası bizim için nedir? Bir direnç bölgesidir. Direnç bölgesinde aşağı yönlü düştü. Kulbunu sert yaptı arkadaşlar. Görüyorsunuz kulbu 32'den çat 39'a kadar çıkartmışlar. Gerçekten Dutch'ta bir çalışmamız yoktu. Bakın burada da aynen gördüğünüz gibi Rivon Coin'de arkadaşlar yukarı yönlü çok güzel bir trend çizgisi geldi. Kırılım yapıldı. Sanki düşüyormuş gibi izlenim verip toparlandı. SNX'te aynı. Aynen. Hepsi aynı arkadaşlar. Hepsi aynı ve tabii öncesinde fincan kulp formasyonu var arkadaşlar. Öncesinde fincan kulp formasyonunda kırılımları testle birlikte güzel bir şekilde kademeli bir şekilde merdiven misali hedefine ulaşmaya çok yakın arkadaşlar.
Ethereum'a bakmıyoruz. Doge'ye bakmıyoruz. CVX, bakın CVX'te de aynen bir kama formasyonu kırıldı aşağı yönlü ama büyük ihtimal bir sonraki şeydeki gibi bir toparlayacak, yukarı yönlü hareketine devam edecek. Com MTL aynen hiç. Bakın gördüğünüz gibi bir toba formasyonu yukarı yönlü devam etmiş. Hep çalışıyoruz arkadaşlar. Hep bakıyoruz, inanın ki bir fincan kul formasyonu daha demişim, hedefine ulaşmış. MKR bir toba formasyonu daha demişim. Bakın neredeyse hedefine ulaştı zaten. Ya bunları takip etmemizde fayda var. Evet, hemen tekrar konumuza dönecek olursak arkadaşlar. Hemen indikatör açayım. Arkadaşlar indikatör bize destek ve direnç bölgelerini gösteriyor ve bu direnç bölgeleri çok fazla koyu kırmızıysa oranın çok ciddi ve güçlü bir direnç bölgesi olduğunu gösteriyor. Eğer açık kırmızıysa mesela zayıf bir direnç bölgesi olduğunu gösteriyor. Tabii ki aynı şey destek bölgesi için de geçerli. Şimdi mesela şöyle bir şey göstermek istiyorum. Kırılım geldiği zaman Break Shop diye bir işaret geliyor. Yukarı yönlü Break Race diye bir işaret geliyor. Yani aslında bu kırılımın bize göstergesidir arkadaşlar. Kırılımın gerçekleştiğini, artık destek ve direnç bölgesinin kırılımının gerçekleştiğini bize gösteriyor. Ve en önemli nokta bu arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Retest hareketlerini de bize gösteriyor. Yani test edildiğini de gösteriyor. Mesela Break Race hareketi buradan evet kırılımın işaretini verdi. Ve daha sonra arkadaşlar burada baklava deseniyle birlikte gördüğünüz gibi aslında buranın test edildiğinin de bir işaretini verdi arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bakın burada da kırılım geldi ama dediğim gibi hacimli bir kırılım gelmediği için bize işaretini çıkarmadı ve burada break race işaretini çıkardı. Hacim aslında bakın burada bir doji mum formasyonu varmış. Bu doji mum formasyonu piyasanın kararsız olduğunu gösteriyor. Bunu biliyorsunuz. Hemen ben buradan aslında şöyle bir şey yapabilirim. Bir bakmak istedim. Sabit aralıklı hacim profiline bir bakmak istiyorum açıkçası. Şuradan şuraya çektiğim zaman evet bakın burası bizim için sağlam bir hem direnç satıcıların olduğu yer hem alıcıların olduğu yermiş. Alıcılar kazanmış savaşı arkadaşlar ve yukarı yönlü hareketler çok net bir şekilde devam etmiş. Ve şu an bir satış baskısı olduğunu net bir şekilde gördüm. Hemen 15 dakikalık time frame'e inelim. 15 dakikalık time frame'de net bir satış baskısının olduğunu görebiliyorum. Tabii ki aşağı yönlü hareketler de gelebilir arkadaşlar. Takip etmekte fayda var. Dediğim gibi arkadaşlar burada hacimli kırılımlarda burada çok fazla dash'a bakalım. Hatta 4 saatte bakalım. Daha stabil.
Evet. Bakın burada hacimli kırılımlarda arkadaşlar işaretimiz çıkıyor ve dolayısıyla arkadaşlar retest yapıyor ve devam ediyor. Şöyle bir geri sarma yapayım ben sizin için. Evet. Çalıştıralım. Görüyorsunuz aynı şekilde burada bizim için bak kırılımın geldiğini gösterdi. Burası artık bizim için direnç bölgesi oldu ve direnç test ediliyor. 1, 2, 3 kere test edildi. Ve daha sonra arkadaşlar kırılımın geldiğini söylüyor ve test ediliyor. Ve tekrar test edildikten sonra yukarı yönlü DAŞ'ta çok hacimli bir hareket geliyor arkadaşlar. Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan sorular varsa bana sorabilirsiniz. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki sizlerden gelen maillere cevap vermeye çalışıyorum. Ama TrendFlex Algo İndikatörü ile de ilgili arkadaşlar bazı sorular geliyor. Yani arkadaşlar TrendFlex Algo İndikatörünü tüm zaman dilimlerinde evet kullanabilirsiniz. Ama TrendFlex Algo İndikatörü bir trend indikatörüdür. Yani trendi size en iyi noktadan sokup en maksimum karı hedefler. Dolayısıyla siz scalp yaparken de arkadaşlar kullanabilirsiniz ama TrendFlex Algo İndikatörü aslında bir trend indikatörü olduğu için sizi mevcut trendten arkadaşlar çıkarmamak için elinden geleni yapar. Mesela bir düşüş sinyalinden sonra görüyorsunuz düzeltmelerde, bakın şurada düzeltmeler yapılıyor aslında. Fark ettiniz mi? Bakın burada 0.84'ten 0.93'e kadar bir düzeltme yapıyor ama indikatör sizi buradan çıkarmıyor. Düşüş trendinin hala devam ettiğini gösteriyor. Ama şöyle bir şey, bu 4 saatlik time frame'e, bunu 1 saatlik time frame'e indirdiğiniz zaman veya 2 saatlik time frame'e burada bir buy sinyali görebilirsiniz. Çünkü burası da aslında bir trend. Yani ufak bir trend, minor trend diyoruz ya arkadaşlar. Burası da bir trend aslında. Bakın size onu da göstereyim. Mesela 1 saatlik time frame'e gelelim. Hemen hızlı bir şekilde. Şurayı seçtim. 1 saatlik time frame'e geldim. Evet. Bakın aslında burası da bir trend çizgisi arkadaşlar. Şöyle alalım. Bakın burada da bir trendimiz var. Ve dolayısıyla bu da bir trend olduğu için, minor trend olduğu için indikatör burada size buy sinyali verebilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada buy, evet bakın buy sinyali verebiliyor. Ve dolayısıyla arkadaşlar daha sonra trend kırılımı gerçekleştikten sonra indikatör tekrar size sell sinyali vererek aslında düşen trende kaldığınız yerden devam etmenizi sağlıyor arkadaşlar. Onu da size söylemek istiyorum. Ama benim size nacizane fikrim arkadaşlar, trendin yönünü bilmemiz gerekiyor. Trend bizim için çok önemli. Mesela şöyle göstermek istiyorum. Buradan aşağı yönlü bir çizgi çektim. Trend çizgisi çektim değil mi? Evet. Evet, buradan aşağı yönlü bir trend çizgisi çektim. Bu trend çizgisi kırılmadığı sürece gelen buy sinyale ben pek fazla dikkate almam arkadaşlar.
Dolayısıyla bakın şuradan ben bir indikatörümü açayım. Normalde sell sinyali gelmiş, yukarı yönlü hareket devam ediyor, aşağı yönlü hareket devam ediyor, yukarı yönlü hareket. Ben burada trend çizgimi çektim çünkü birinci temas noktası ve ikinci temas noktasını buldum. İki temas noktasını bularak trend çizgisini çekebilirsiniz. Dolayısıyla bu trend çizgisi kırılmadığı sürece ben aslında buy sinyalini pek fazla dikkate almıyorum ve trend çizgisi kırıldı, retest yapıyor. Hala en sonunda hem burada direnç bölgesi kırılarak bana indikatör diyor ki artık trendin yönü değişti. Burada bir yapı kırılımı gerçekleşti ve price action konseptine dayalı olarak buradan yukarı yönlü hareketlerin gitme potansiyelinin yüksek olduğunu söylüyor. Ve hala bize gördüğünüz gibi kırmızıya vermediği hala yeşil olarak görüyor sistem. Ve daha sonra yukarı yönlü hareketlerle merdiven misali çıkıyoruz ve bakın buradaki bir düzeltmede bile aslında indikatör bize bir ne yapıyor? Buy sinyaliyle devam ettiriyor. Bir sell sinyali vermiyor arkadaşlar. Çünkü bize diyor ki trend devam ediyor. Sen nereye çıkıyorsun? Çok güzel bir trend devam ederken çıkmak mantıklı değil. Ve dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an burada almış olduğunuz bir buy sinyaliyle hala trende kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Stoplu bir şekilde takip ettiğiniz sürece güzel kar realizasyonu yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen sormaya çekinmeyin arkadaşlar. İndikatörlerle ilgili de soru sormak istiyorsanız tabii ki sorabilirsiniz. Bazen maillerinizi unutabiliyorum. Yani unutabiliyorum derken özür dilerim, yanlış söyledim. Altlarda kalabiliyor, görmeyebiliyorum. Ondan sonra tabii ki geç dönebiliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazı indikatör öneren arkadaşlarımız da oluyor. Onlara da bakıyorum, inceliyorum indikatörleri. Eğer faydalı olduğunu düşündüysem paylaşıyorum arkadaşlar. O yüzden mailleriniz altlarda kalabiliyor. Kusura bakmayın. Bizim de bir işimiz var biliyorsunuz. Normal 3 vardiyalı çalışan bir işteyiz. Ve dolayısıyla arkadaşlar bazen göremeyebiliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol şanslar.